Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle P U B G Mobile oynuyorum. İkinci bölüm. Abimin sesi iyi gelebilir çünkü ben köydeyim. Merhaba de kanka.
Merhaba. Merhaba. Bu arada kanka üçüncü seviye başlık buldum.
Hemen.
M yedi yüz altmış iki bulursan bana versene.
D P. D P.
D P bende de var da.
D P D P D P.
D P. M yedi yüz altmış iki bulursan bana ver.
Kanka birbirimize silah veremiyoruz. Challenge yapıyoruz ya. Bende kompozit başlık var zaten.
Oğlum ya. O zaman D P ile M on pompalı gideceğim ben. E, D P sıkıntı değil de.
Anne hayır. Kanka üçüncü seviye çanta buldum. Ay ikinci seviyeymiş. Neyse kanka sadece bir tane silah değiştirebiliyorsun.
Ha.
Sadece bir tane.
Onda da M yedi yüz altmış iki bulacağım.
Bir de işaret fişeği çıkıyormuş.
Drop'u da alamayacağım. Bu arada çıktı. Duydun mu?
Lan bot geldi.
Duydun mu?
Kanka bot geldi.
Kanka onu bırak da işaret bir şey çıktı.
Hey hey.
Gel gel. Oğlum o bot mu lan? Ne diyorsun bot oldu mu?
Lan bot bu bot.
Canının içinden geçmiş lan.
Oğlum lan botuna yapayım seni. Birinci seviye başlık, birinci seviye çanta. Ne? Bütünden vurmam yok mu lan senin?
Oo.
Vuramadım.
Sandık.
Kanka M yirmi dördü alamıyorsun.
M yirmi dört yok ki. Hemen daha silah değiştirmedim mi bir tane?
Doğru.
Sen de değiştirme hakkın var.
Lan yeleğin çok hasarlı.
Onu şeyde düşüreceğim ben ya. M yedi yüz altmış ikide.
Vallahi sadece bir tane silah değiştirebiliyorsun. Yoksa kaybedersin. Yoksa bende bir tane bomba hazırda, yanlış yapan bombayla ölür.
Ben de vururum bu.
O zaman bombayı boşuna harcama. Ben yanlış yaparsan sen beni patlatacaksın. Bu arada A B'lik buldum.
Aa, ne lan? Kanka, nerede arbalet?
Ne? Burada.
Biliyorum.
A B'leti altı x takıyor.
Bana versene arbalet.
Pompalı.
Okları orada mı?
He? yirmi tane falan oku vardır. Ver. P doksan almam. Ben şu an D P L M dört yüz var.
Scarlet var ya.
Kanka bir tane silah değiştirmediysen alabilirsin.
Arbalet alacağım.
Tamam. O zaman kanka bir tane daha silah değiştirirsen bombayla patlatırım seni.
Ama sıkıntı var. Arbalet silah değil ki. Arbalet ok.
Hayır, abeletle silah şeyine giriyor.
Ama arbalet ok.
Nasıl olsa insan öldürüyor. Ben şurada enerjimi dolduracağım.
Ben de.
Ben de o şey yapana kadar yalayayım.
Kime?
Bunu.
Hı.
Sen yanıma gelsene lan.
Gidelim be, ben gidiyorum.
Bekle. Geldim. Oğlum beklesene lan, geliyor.
Niye bu kadar arbalet istiyorum lan, istiyorum lan ben? İki gündür arbalet istiyorum.
Oğlum niye şeye giriyorsun?
Niye?
Red Zone'a.
Redstone'a mı girdim ben?
Baksana oğlum, Red Zone'dayız. Abi çık be. Bu arada ben hala silah değiştirmedim.
Ben değiştirdim de M yedi yüz altmış iki gitti.
Aga be.
Yak.
Bugün de M yedi yüz altmış iki için yakıyoruz. Lan. Kanka bir yere saklan. Hem adam sıkıyor.
Bu arada adamlar sıkıyor ha. Lan dur.
Bana sıktı lan. Ben bot alırım.
Bot yok ki lan orada.
Ne lan bot?
Gerçek adam var herhalde.
Yok lan şabalan teki.
Bot var lan. Bana gir lan. Kill, kill sal lan. otuz dokuz kalmış.
Oğlum botun teki bu ya.
Dur oğlum ben öldürüyorum. Sandık buldum lan burada. Aga yapma.
Niye?
M yirmi dört.
Abi.
Sen alabilirsin.
Belki amca.
Kanka al.
Bota götünden mermi yediyorum.
Alayım mı lan M yirmi dördü?
Acıdım lan sana. Bir tane daha silah değiştir. P on dokuzu alırım.
Neredesin M yirmi dört nerede lan? Burada M yirmi dört ha. Sen ne yapıyorsun?
Nerede lan M yirmi dört?
Ne yapacaksın?
Alacağım.
Niye? Aldım. Burada arbalet oku bırakıyorum. sıfır kırk beş bırakıyorum.
M yirmi dört versene.
Niye?
Abi hani ikinci
Sen dedin sen. Yalancı. <laughs> Sağ ol ben.
Arbaleti var bari.
Oraya attım ben arbaleti.
Yo. Sadece okunu atmışsın.
San sandığın yanına attım.
Lan arbalet nerede? Ha. Kompozit başlığı alırım.
Peki birbirimize silah veriyoruz mu?
Sadece bir tane.
Değiştirebiliyoruz mu aramızda silah? Mesela ben sana vereceğim, sen bana vereceksin.
Olabilir.
Hı. Hı.
Mesela sen bana M yirmi dörtü ver, ben sana yüz on yedilik mermilik, yüz on yedi mermilik D P'yi vereyim. Hı?
Ben zaten D P var.
M dördü bırak. Demin vurdu beni.
Almadım ki zaten. M yirmi dört sekiz x taktım adamı.
Oğlum burada da var M dört yüz on altı. Aradığım zaman çıkmaz mı M dört yüz on altı?
Bana ne çıkar? Ben dört yüz on altı.
Kar doksan sekiz var.
Ben alırım.
Sen hakkını değiştirmedim lan.
Uy, yüz yirmi dokuz mermili. Ama bir dakika. on iki kalın niye aldım ben? Gereksizleri at. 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 Arbalet. Ha. D P'nin yerine arbaleti alıyorum.
Hı hı.
yüz kırk dokuz mermili kar doksan sekiz. M yirmi dört istemiyorum. Abi artık kar doksan sekiz de bir alta yaramıyor. Bu arada adam sıktı bana.
Aynen.
Ben de ben alacağım.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Böyle.
Kafadan arbaletle bayılttım.
Benim kaç şey var biliyor musun?
Kaç?
iki yüz on.
İyi.
yüz altmış iki.
Adamı götünden vurdum lan arbaletle. Ama bunlara gerek yok. Neyse. Hemen sargı bezi basalım. Biz niye alan dışına gidiyoruz? Gel beni al.
Ya bot. Kanka seni buraya getireceğim. Üçün, adamın üçüncü seviyesi var. Botun.
Yok.
İnanmazsan da.
Bende üçüncü seviye başlık var.
Gerek.
Kanka ben senin özel şoförünüm.
Oğlum kit al kit ya.
Ben senin özel şoförünüm. Buggy'yi ben kullanacağım.
Senin üçüncü seviye hangi set var?
Sadece başlık
Burada üçüncü seviye yelek de var.
var.
Al.
Kanka ben senin özel şoförünüm. A S K S.
Ama değiştiremiyorsun.
Ana yanlışlıkla Scar'ı değiştirdim, dur.
Değiştiremiyorsun.
Kar doksan sekizi tekrar alacağım.
Al.
Al şunu.
S K S'yi at yere.
Almadım ki zaten.
Ha tamam. Gel.
Kanka ben senin özel özel şoförün.
Sonra sonra.
Hadi kanka ya.
Oğlum hadi alan geliyor hadi.
Alanda bende.
Ha. Bu ne lan? Sen onu öyle mi? Sen niye onu öyle yaptın?
Çatışmayı şeyi.
Hadi bakalım. Bir yaşım var.
Kanka geri dön, geri dön, geri dön.
Niye?
S K S'nin yanına dön.
Niye?
Bir dön, bir dön. Dön be. Hadi kanka arabayı bana sal, bana sal.
Ya gel gel.
Oğlum bana sal be. Ben sana M yirmi dördü almak için hak vermiştim.
Sen hakkını kullandın lan. Kar doksan sekiz aldın.
Yok. Yok değil. Ben bir, ben bir kere değiştirdim.
Kullandın. Hayır. Ali yalan söyleme.
Sen kullandın hakkını kanka.
İyi, ben senin özel özel şoförünüm, şoförünüm.
Tamam. on üç kişi kalmış. on bir kişi.
Kanka bundan sonra arabaları hep ben kullanacağım, tamam mı? Çünkü ben senin özel şoförünüm.
Oğlum sen düz yolda gidemiyorum lan. Araba mı kullanacağım ben?
Aa bak gidiyorum ya.
Allah Allah. Büyük şey. Şimdi bak nereye gidiyorum? İşaretledim.
Senin işaretin bende gözükmüyor yani. Sen işareti kaldır. Heh.
Devam et.
Lan çarpacağım. Heh, heh, heh.
Oturayım şurada.
Ben ehliyeti daha yeni aldım. Önce, önceki sene. Hatta daha demin ehliyet aldım ben.
Bu arada adam sıkıyor adam.
Al.
Gidelim mi adamları? Gidelim. Bırak ölürsek ölürüz anasını satayım. Dur lan.
Oğlum boş ver.
Loot var.
Lan.
İşime yarayacak bir şey çıkar diyeceğim de.
Kaç yaşın var?
Kaç mı işim var? Bir. Çaldın ya hepsini benden.
Üç. Benim üç. Adamı götüyle götünden abeletle vurdum lan.
Kanka ben buggy ile gelmeyeceğim. Motosiklet buldum.
Tamam ver ver. Oğlum gelsene.
Dur adamı öldüreceğim.
Ben senin özel özel şoförünüm.
Gel. Motoru ben kullanacağım ama. Bir.
Bekle. Kanka işaretle motor bende. Tamam mı? İşarete gelince motor bende. Oğlum işaretten gitsene.
Bekle kanka motora bakacağım. Ne var? M K on iki var. Kitap. Arka koltuğa geç bakayım.
Hadi.
Hadi.
Ben küçük değilim ki, daha ehliyeti bir de daha ehliyeti bugün aldım. Daha hiçbir yere çarpmadım. Ehliyeti bugün yeniledim ben. Sen ne zaman yeniledin? Daha iki bin on sekizde yeniledin sen.
Yok lan. beş altı yıl önce.
Ya. Lan nereye gidiyorsun?
Kanka adamlar var.
Tamam şoför benim.
Adamlar var.
Tamam şoför benim.
Gel. Arkamdan doğru gel. Motoru bırakalım ya kanka. Alan küçüldü kanka.
Boş ver. Oğlum boş ver. Bin şunu, alana gidelim.
Ben gidiyorum sana.
Gelsen motorla götüreyim seni.
Tam bas bana doğru.
Ben kayaya çarpacağım. Ha ben ehliyeti bugün yenilemiş gibiyim. Hiçbir yere çarpmadım. Sadece sen kulübeye çarptın. Oy. Sıkıyorlar.
Yat yere yat yere. Yat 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 yat. La yere yatsana karakter.
Onu avradını.
Hah bana bak. Nerede onlar?
Orada. Sana çok fena sıkıyorlar. Kayaya.
Gördüm.
Hayır sıkmayın. Oğlum birini sıkın.
Ben sana dedim değil mi motosikletle gidelim diye.
Anasını sattım aptalları. Anasını sattım aptalları. İkisi birden sıkıyorlar.
Bak bu maçta arabaları hep ben kullanacağım. Çünkü ben özel şoförüm.
Video bitmedi lan.
on ikinci dakika.
on iki dakika mı olmuş?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.
Benim TikTok hesabımı takip edin.
Bay bay. Söylesene.
Açıklamaya yazarız.
Tamamdır. TikTok hesabını abimin takip etmeyi unutmayın. Açıklamada linki var.
Adı.
Adı yani.